Özel Beyza Okulları Boğaziçi Kampüsü'nde sınav heyecanı.
Sınav giriş kağıtlarımızı açalım. Çocuklar bekleyin.
Kahramanmaraş'ta, gelenekten geleceğe sloganıyla eğitimin öncüsü olan Özel Beyza Okulları Boğaziçi Kampüsü, düzenlediği bursluluk sınavı ile öğrencilerin geleceğine ışık tutmaya devam ediyor. Beyza Okulları Boğaziçi Kampüsü tarafından iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi eğitim öğretim dönemi kapsamında gerçekleştirilen bursluluk sınavı, öğrencilerin yoğun katılımıyla tamamlandı.
Çok güzel geçti sınav. E, sadece matematikte zorlandım ama kolaydı. Güzel geçti. E, bence başarılı olacağımı düşünüyorum. Mutluyum sınavımdan. Yani güzel geçti.
Beyza Koleji'nin sınavı. İnşallah burayı kazanırım. İngilizce'de biraz zorlandım.
Çok kolaydı. Gayet iyi geçti.
Bursluluk sınavından daha yeni çıktım. Bence biraz ortaydı ama zor gibiydi.
Sınavda güzel geçti. En çok zorlandığım ders matematikti.
Birazcık heyecanlandım. Sonlara doğru heyecanım gitti ama çok güzel geçti.
Kahramanmaraş'ta her yıl elde ettiği kitlesel başarılarla dikkat çeken ve kentte eğitim markası haline gelen Beyza Okulları'nda, öğrenciler en iyiler arasında yer alabilmek için ter döktü.
Çok güzeldi. Herkes inşallah iyi yapmıştır.
Çok seviyorum bu okulu. E, tavsiye ederim bu okulu. Çok güzel bir yer burası. üç ya da dört yanlış bekliyorum.
Bugün bursluluk sınavına girdim. Güzel geçti. Ama en çok biraz matematikte zorlandım. Son anda bitirebildim. Yani güzel geçti. Okulum çok güzel. Öğretmenimi çok beğeniyorum. Herkese tavsiye ediyorum.
Bence bursluluk sınavı güzel geçti. En zorlandığım da e, benim Türkçeydi. Matematik zor olur diye bekliyordum ama çok kolay oldu benim için. Ya ben iyi yapacağımı düşünüyorum. Herkese öneriyorum Beyza Boğaziçi'ni.
Öğrencilerin yoğun ilgi gösterdiği sınavda hem akademik başarıların ölçülmesi hem de başarılı öğrencilere eğitim desteği sağlanması hedeflendi.
Beyza Öğretim Kurumları yirmi sekiz yıldan beri Kahramanmaraş eğitim ve öğretimine katkı veren, bugün binlerce öğrencisi hayata atılmış, ülke ve Kahramanmaraş'a katkıda bulunan, entelektüel insan yetiştiren, kültürlü, binlerce öğrencisiyle ülkemize hizmet eden öğrencilerimiz yetişti. Burada da her sene bir seçim yapmak suretiyle binlerce öğrencimize burs veriyoruz. Bu vesileyle bu sınavı bugün gerçekleştiriyoruz. İnşallah öğrencilerimiz hakkında hayırlı, uğurlu olur. Biz hep çocuklar çiçektir, çiçekler Beyza'da açar dedik. Velilerimize gözünüz arkada kalmasın dedik. Onlar da çocuklarını bize güvenmek suretiyle gözleri arkada kalmadı. Şunu net olarak söyleyebilirim. Yüzde yüz demek matematikte olmaz. Ama bugün yüzde doksan dokuz öğrencimiz iş hayatına atılmış, ülke ekonomisine ve aile ekonomisine katkıda bulunuyor.